Birinden hayır diyemeyeceği bir şeyi istemek etik olarak sorunlu bir davranış mıdır? Soru bu. Şimdi şöyle diyebilirsiniz. Yani ben ona soruyorum. Son derece iyi niyetle ondan bir şey istiyorum. Onun da ağzı var, dili var. Yani hayır diyebilir. Yani ben ona sordum. O da hayır demedi. O da gayet istekli görünüyordu. Yani hayır diyebilirdi. Hem hayır demedi hem tamam dedi. Ondan sonra da suratını astı. Ondan sonra hep homurdandı. Ondan sonra hiç mutlu olmadı. İşte ben de keşke istemeseydim noktasına geldim. Şimdi bu hikayede eğer şöyle söylüyorsam, istemiyorsa hayır diyebilirdi. Yani o zaman hayır deseydi diyerek etik sorumluluktan kurtulabilir miyiz, kurtulamaz mıyız? Şimdi burada talep eden kişi ben olabilirim. İki boyutlu düşünmenizi istiyorum sizden. Ben birinden bir şey istiyor olabilirim ya da biri benden bir şey istiyor olabilir. Burada biri benden bir şey istediğinde bu samimi, iyi niyetli bir istek midir? Yoksa bu manipülatif bir talep midir? Ben bunu nasıl anlarım? Hem böyle düşünelim hem de ben bunu birine yapıyorsam evet acaba burada etik olarak isteseydi hayır deseydi canım, yani ben ona sordum diyerek sorumluluktan kurtulabilir miyim? Lütfen iki açıdan da düşünelim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, birincisi tabii ki iyi niyet. Ben birinden, şimdi şöyle ben isteyen taraf olayım. Önce böyle anlatayım, daha sonra biri benden isterse gibi de düşünebiliriz. Örnekleri hani bir buradan vereceğim, bir karşı taraftan vereceğim. Kafanız karışmasın. Şimdi ben birinden bir şey istiyorum. Şimdi burada yani niyetim iyiyse, karşı tarafın da bana hayır diyebilecek cesarete sahip olduğunu biliyorsam, ilişki böyle bir ilişki ise zaten bir problem yok. Ama her ilişki böyle değil. Çok yakın olabilirsiniz, çok samimi olabilirsiniz, çok sık görüşüyor olabilirsiniz ama ilişkide bir güç dengesizliği olabilir. Yani ilişkide güçler eşit mi? Yani güçler eşit miden kastım şu. Eğer biri benden yaşça büyükse, mesela bu kişi annemse ve babamsa, annem babam benden bir şey istiyorsa ya da ben anne baba olayım, ben anne babayım ve çocuğumdan bir şey istiyorum. Mesela bir babanın yetişkin oğlundan arabasını istemesi. Baba, <clears throat> yani örnekleri çoğaltabiliriz arkadaşlar. Hepiniz kendi örneklerinizi de yorumlara yazabilirsiniz dilerseniz. Bir baba yetişkin oğluna diyor ki, oğlum biz memlekete filanca amcanların düğününe gideceğiz. Senin araba uzun yolda daha rahat, daha da geniş. 2 gün sen bize arabayı ver. Biz ondan gidelim, annen de rahat etsin. Annen de rahat eder işte filan. İşte çocuk da var, abinin de işte çocuğunu da alacağız filan. Şimdi bu yetişkin çocuk evli, onun da karısı var. Şimdi arabayı verse evde huzursuzluk olacak ve de ya da o araba onun için de çok kıymetli bir araba, yeni almış. Evet, ailesinden daha zengin olmuş, daha başarılı olmuş, öyle bir arabaya sahip olmuş. Şimdi arabayı verse kendini kötü hissedecek. Vermese babasına hayır dediği için, yani babasına zaten nasıl hayır diyecek? Verse kötü hissedecek, vermese kötü hissedecek. Birini Bu duruma düşürdüğümüzde etik olarak burada bizim bir sorumluluğumuz var. Yani bu etik olarak sorunlu bir davranış arkadaşlar. Yani birini o gücümüzü kullanarak, yani diyebilir, bakın şunu söyleyebilir baba. Ya ben istedim ama o da hayır diyebilir yani. Ama diyemez işte. Diyemez. Çünkü ben onu öyle bir duruma soktum ki o bana hayır diyemez. İlişkideki güç dengesizliği, evet bu anne baba ve çocuk arasındaki ilişki ya da kardeşlerden büyük olanın küçük olana verdiği bir şey olabilir. İş hayatında çok samimisinizdir ama pozisyon olarak karşınızdaki kişi, şimdi biraz örnekler veriyorum, daha sonra konuya devam edeceğim. Hani herkes kendini bulsun istiyorum, o yüzden farklı örnekler veriyorum. İş yerinde çok samimi görüştüğünüz birisidir. Hafta sonları falan da beraber oluyorsunuzdur. Ama orada konum olarak o sizden ya da ben karşımdaki kişiden daha üst bir noktadayımdır. Hani samimiyizdir ama yani onun geleceği, onun terfisi, onunla ilgili bir şeyler benim elimdedir. Ve ben ondan bir şey istediğimde mesela onun da şöyle bir hassasiyetini biliyorum. Aslında köpekleri sevmiyor ve evde köpek istemiyor. Ona diyorum, arıyorum, ya biz geliyoruz, benim Cookie de ama yanımda, işte Cookie'yi de getireceğim. Şimdi o bana ya hayır köpek varsa gelme diyemez. Nasıl diyecek? Desin canım, yani bizim o kadar samimiyetimiz var. Samimiyetiniz var da ilişkide güç açısından bir denge yok. Güç açısından denge yok o ilişkide. O zaman o kişi, onu sıkıştırdın sen. Yani konumumun farkında olmam lazım. İnsanlarla olan ilişkimde belki de çok iyi niyetliyim. Yani ben ona gerçekten de oradaki patron konumumu, amir konumumu, anne babalık konumumu, yaşça büyük olma konumumu ben kullanmadığımı da düşünüyor olabilirim. Ama bunları hesap etmek lazım. Bunun için de benim hayattaki konumumu bilmem gerekiyor. Tabii ben içinde bulunduğum noktayı benimseyemiyorsam, benim de özgüven eksikliğim varsa ya kendimi insanların beni gördüğü yerde göremiyorsam, böyle eşitimmiş gibi davranabilirim insanlara. İnsanlar da bana hayır diyemediğinde, evet deyip sonra surat astığında da kendimi böyle çok dışlanmış, kötü, ihanete uğramış gibi hissedebilirim. Bir diğer noktada arkadaşlar, eşitsinizdir, eşit dostluktur, mahalleden arkadaşınızdır, çocukluk arkadaşınızdır, kardeşinizdir, güçler dengesi eşit gibi görünüyordur. Ama taraflardan biri birine zamanında çok büyük iyilik yapmıştır ve diğerinin ona minnet borcu vardır. Şimdi benim arkadaşıma ben zamanında öyle bir iyilik yapmışım ki, öyle bir para vermişim ki, öyle bir sermaye vermişim ki, yani benim benden aldığı o maddi, manevi ya da araya girmişimdir, bir arabuluculuk yapmışımdır, birisiyle onu buluşturmuşumdur falan. Onun bana minnet borcu vardır. Bu benim için çok önemli bir şey değildir ama onun minnet borcu ve ben ondan çok basit bir şey isterim. Hafta sonu şuraya gidelim. Hafta sonu şuraya gidelim. Yani çok baktığımızda o da tamam der. Tamam der. Aslında o hafta sonu benimle değil de kız arkadaşıyla, erkek arkadaşıyla ya da ailesiyle geçirmek istiyordur. Ya da başka birisiyle geçirmek istiyordur. Ama benimle geçirir. Ve sonra ben onun benimle mutlu olmadığını anlarım. Öbür taraftan işte diğer grupla mesajlaştığını falan görürüm.
Minnet borcu varsa, taraflardan biri birine böyle bir iyilik yaptıysa da o borçluluk hissi, o minnet duygusu da ilişkilerde diğerinin hani ben orada bir şey talep ederken çok dikkat etmeliyim. Ya da böyle bir durumda, yani ben şimdi talep eden durumdayım, talep eden benmişim gibi anlatıyorum. Ama işte dediğim gibi siz karşı tarafı da düşünün. Bir noktada şu, bazı insanlar evet güçler eşittir, kimse kimseye iyilik yapmamıştır, kimsenin kimseye minnet borcu yoktur ama şunu bilirim. Bazı insanın böyle bir duygusal problemi vardır. Karşımdaki kişi duygusal olarak bana bağımlıdır. O bana duygusal olarak bağımlıdır. Nasıl bağımlıdır? Yani onun beni kaybetmekten korktuğunu bildiğim birisi. Romantik ilişkilerde olabilir bu, arkadaşlıklarda olabilir. O kişinin çünkü böyle bir duygusal yoksunluk şeması vardır, terk edilme şeması vardır. Sadece bana karşı değil, ilişkilerinde böyle birisidir. Ve hayır demeye korkan insanlar vardır. Hani hayır demekten gerçekten korkarlar ve kimseye hayır diyemezler. Biz de bu insanlara ekstra sinir de olabiliriz. Çünkü bu korktukları için hayır diyemeyen insanlar hep böyle pozitiftir, iyidir, böyle istemedikleri şeyleri yaparlar ve çok çok iyi görünürler. Biz de deriz ki bu kadar da iyi olmadığını ben sana, o kadar da iyi biri değil aslında. Hani böyle insan ilişkilerinde böyle insanlar birbirine takarlar bazen. Kardeş ilişkilerinde olur mesela, görürsünüz. Bir der ki ya böyle işte ablan çok iyi bir insan. Ya öyle, o hep öyle bir iyi pozu vardır zaten onun. İyi falan değil. Bak şimdi onun iyi olmadığını göstereceğim. Onun maskesini düşüreceğim diye insanlar birbirine böyle hırslanabilir. Bazen de bu olabilir. Yani o kişinin duygusal bağımlılığı, duygusal zorbalığa müsait olması. Ama şimdi tamam, o insan hayır diyemiyor. O insan hayır diyemiyor. Bakın bu arada ben o insanla yakın ilişkideyim. Çünkü zaten ilişki yakın bir ilişki değilse bu hani uzak 40'ta yılda bir gördüğüm bir insansa ya da sokakta karşılaştığım insansa, otobüste bir toplu taşımada karşılaştığım bir insansa hayır demek kolay zaten. Ben yakın ilişkilerden bahsediyorum. Bilirsiniz. Yani bir anne doğurduğu çocuğu bilir. Bir baba yetiştirdiği çocuğu bilir. Kardeşler birbirlerinin huyunu suyunu bilir. Okul arkadaşları, işte aynı yurtta, aynı odada, aynı evde kalmış insanlar, uzun yıllar, 10 senedir komşu. Biz biliriz birbirimizi. Bilir bu insanlar birbirini. Benim arkadaşım. Makyaj yapıyoruz beraber falan. Biliyorum. Onun böyle huyları var bana göre, kıl kılçık huyları. İşte o makyaj malzemesini kimseye vermez. Ayakkabısını vermez, kıyafetini vermez. Ben onu biliyorum. Ama ona diyorum ki işte makyaj yapıyoruz kızlar tuvaletinde ya da böyle evde işte makyaj yapıyoruz ve birazdan dışarı çıkacağız. Ya şu ruju, ben senin şu rujunu, şu dudak kalemini bir versene. Şimdi ne desin bana? Bana ne desin? Şimdi biliyorum ki şöyle oluyor. Ben onu sürdüm. Bana şunu diyecek. Ya tamam al senin olsun o çok sevdiysen. Çünkü o onu bir daha sürmeyecek. Şimdi ben bunu biliyorsam, şimdi ben bunu biliyor muyum? Bunu yapan bensem. Arkadaşlar ben bunu biliyorsam şöyle diyerek sorumluluktan kurtulamam. Ya, Söylesin canım ya. Ağzı var, dili var. Söylesin o zaman diyerek ahlaki sorumluluktan kurtulamam. Söyleyemiyor işte, söyleyemiyor. Ha belki iyi pozu kesmeyi seviyor. Belki iyi insan olarak görünmek istiyor. Bunun altında da bir şey var. Öyle görünmek istiyor. Çünkü öbür türlü çok korkuyor. <laughs> Yani hep iyi olmaya çalışan bir insanın altında şimdi ben onun maskesini düşüreceğim gibi bir zorbalığa da gerek yok. Hep iyi olmaya, iyi görünmeye çalışan ve çok fedakar insanlar aslında temelde bunlar farklı davranırlarsa, hayır derlerse ölüm gibi bir şey oluyor onlar için. Korkuyorlar çünkü o yüzden hayır diyemiyorlar. Bu insanların üstüne üstüne gitmek, sinir uçlarıyla oynamak filan ahlaki olarak problemli bir davranış. Onları zor durumda bırakmamamız lazım. Şimdi ben zor durumda bırakan ben olarak <laughs> devam edeyim. Sonra bakın burada şimdi o kişiyi şöyle bir duruma düşürüyorum. Şimdi o ruju bana verse de kötü hissedecek, vermese de kötü hissedecek. Sonra bu para alışverişinde de oluyor. Karşınızdaki kişiden bir şey istiyorsunuz. Ya diyorsun ki ya ve o kişinin hassas olduğu şeyler vardır. Bakın herkesin hassas olduğu noktalar vardır. Kimi hayvanlara dayanamaz, kimi çocuklara dayanamaz. Onun dayanamadığı hassas olduğu şeyler vardır ve onu kullanarak, araya çocuğu sokarak, araya bir hayvanı sokarak ondan bir şey istiyorsunuz. O kişi hayır derse o kişinin üzerine çok büyük bir sorumluluk yüklüyorsunuz. Yani sizi seviyor, sizi seviyor. Yani beni seviyor karşımdaki kişi. Ve ben ona diyorum ki ya şöyle şöyle bir iş görüşmesi var. Belki olur belki olmaz. Sende böyle işte etek ceket döpiyes takımlar var. Ya da pantolon ceket sende takımlar var. Senden bir takım alayım. Ya da işte sende böyle bir düğüne gideceğim. Ya sende çok var zaten, bir tane senden kıyafet alayım. Veriyor o kişi bana. İşte bu kıyafet olabilir, bu para olabilir. Yani hayır diyemediği için veriyor bana o şeyi, işte o kıyafeti her neyse. Ya da vermiyor. Dur bir dakika, veriyor değil bu örnekte, vermiyor. Ve sonra ona ben gidip diyorum ki ne oldu diyor, sonra gittin mi diyor düğüne. Gittin mi, iş görüşmesi nasıl geçti diyor. Çocuk diyor baskete devam ediyor mu diyor falan, böyle bir şey soruyor. Ya ödeyemedim basketbol aidatını, aldık onu basketboldan diyorum. Ne yapıyorum orada? Ben ne yapıyorum? Ya da iş görüşmesine gidemedim. Yoktu ki kıyafetim. Hani senin yüzünden o iş görüşmesine gidemedim. Senin yüzünden o düğüne gidemedim. Senin yüzünden çocuğum, sen orada ben işte ödeyemedik 2 aydır, işte böyle biliyorsun durumlar, ödeyemedik. Bunu yapıyor muyum? Biri bana bunu yapıyor mu? Şimdi biri bana bunu, şimdi bunu ben yapıyorsam, tabii şu var arkadaşlar, kimse hiçbir şey, hiçbirimiz hiçbir şeyi kötü niyetle yapmıyoruz. Kendinizi kötü hissetmeyin. Şimdi böyle bir içerik hazırladığımda kendinizi kötü hissetmeyin. Ama Yani yapıyor olabiliriz. Ona bakalım. Biri bize bunu yapıyorsa. Çünkü şöyle olduğunda hep ben burada kendimi mağdur konumda şöyle anlattığımda biri size şunu yapıyorsa, biri bize bunu yapıyorsa bu insanı böyle giderek kendinizi daha kurban, daha haklı bir pozisyona sokmanıza da sebep oluyor. Çözmekte de zorluk yaşıyoruz. Yani anlatırken tabii içerik olarak da daha popüler olan, daha çok izlenen içerikler, biri size şunu yapıyorsa, eğer sizi biri böyle istiyorsa, biri sizden bir şey zor durumda bırakarak sizi istiyorsa, biri sizden gücünü kullanarak falan, ben bunu böyle anlattığımda bu video 500 bin izleniyor, böyle anlattığımda 10 bin izleniyor. Böyle bir şey oluyor. Ama ver coşkuyu, ver coşkuyu şeklinde olan içerikler daha çok izleniyor. Yani bu kesinlikle bu doğru bir şey, bir gerçek. İşte benim en çok izlenen video narsist bir erkekle yaşamak. Çünkü orada bir kadın gözünden tamamen evet yani olaylar çok gerçek ama çözümcül olmuyor. Yani belki de çözümcül oluyor. Dışarıda karşılaştığım pek çok insan da o video sayesinde, o benim videolarım sayesinde çok fayda gördüklerini, çok güzel adımlar attıklarını söylüyorlar. O da ayrı bir şey ama neyse, siz anladınız beni ya. Anladınız. Bu arada yeni gelen arkadaşlarım, bu vesileyle karşılaştığımız arkadaşlarım, bu kanal 6 yıllık bir kanaldır. Lütfen abone olun, beğenin, yorum yapın videoları. Bu çok önemli. Ben bayağıdır videolara işte yorum yapın demediğim için, böyle video da çekmediğim için hep canlı yayın şeklinde, Mavi Oda'da canlı yayın şeklinde. Daha sonra yayınlarımızı herkese açık hale getiriyoruz. Kanalımıza katılın. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Ben Psikolog Tülay Kök. Videolarda artık nasıl olsa tanıyorsunuz, biliyorsunuz diye söylemiyorum. Ve işte çıkmış kitaplarım var vesaire, onlara da bakarsınız. Oynatma listelerinden takip edersiniz, izlersiniz, onu da söyleyeyim. Böyle biz yavaş yavaş anlatıyoruz, sakin sakin anlatıyoruz örneklerle. Çünkü böyle kısa kısa içeriklerde evet bir konudan haberdar olabilirsiniz, bir konuyla ilgili bir fikriniz olabilir ama gerçek öğrenme, hayata geçirilen öğrenme böyle rahat rahat daha geniş sohbet havasındaki videolarla olabiliyor. Eğitimler, atölyeler, hani bu uzun uzun böyle bir şeyin içinde, bir içeriğin içinde kaldığınızda gerçekten o konuyu öğrenip hayatınıza geçirebiliyorsunuz. Yoksa diğer türlü sadece aa evet böyle bir şey varmış diyorsunuz, kaydırıyorsunuz. Bir sonraki videoya, shorts videosuna YouTube'da ya da Instagram'da Reels videosuna geçtiğiniz zaman o konuyu çoktan unutuyorsunuz. Bir yerde konu açılırsa tabii şunu söylüyorsunuz. Aa evet biliyorum, haberim var, öyle bir şey varmış. O kadar. O kadar. Sadece haberdar oluyorsunuz. Videolarımız daha çok öğrenmek amacıyla, hani öğrenelim diye. Bu videoda öğrenmenizi umduğum, yani konuşmak istediğim, hani içselleştirmenizi beklediğim, istediğim, arzu ettiğim konu bu ilişkilerdeki, notlarıma da bakayım, iyi niyetli istek ile manipülatif istek arasındaki farkı ayırmak ve anlamak, hem biz yaptığımızda hem bu bize yapıldığında Bu bize yapıldığında, şimdi daha popüler versiyonuna geçeyim. Ben hayır dedim ve hayır demeyi çok zor öğrendim. Bir de arkadaşlar bakın, biri size hayır diyemiyor olabilir ama hayır diyemiyorsa mutlaka bir şey diyordur. Yani hayır diyemez bir insan ama kaşıyla, gözüyle, tavrıyla, hani illa ona böyle olmak istemediği kişi olmak, yani ben olmak istemediğim, ya böyle bir insan olmak istemiyorum ya. Yani ben sana bağırmak istemiyorum, sana hakaret etmek istemiyorum. Yani sana böyle bu kadar net hayır demek istemiyorum sana. Beni bu insan olmaya mecbur bırakma. Çünkü benim bir sınırım var, benim bir limitim var. Tamam, benim eksikliğim ya, benim eksikliğim, benim çözemediğim bir problem. Ama sen bunu biliyorsun. Sen bunu biliyorsun, senin bunu bilmen lazım. Ve hala bana ağzı var, dili var, isteseydi söyleseydi tadında bana hala böyle geliyorsan eğer, orada bir sıkıntı var senin davranışında. Sen git bir kendini sorgula. Yani dolayısıyla da böyle durumlarda çok sıkışan, kendini kötü hisseden arkadaşlarım, size söylemek istiyorum. Yani biri işte annene babana hayır dedin, ablana abine hayır dedin. Zamanında çok iyiliğini gördüğün birine, yani biri zamanında bana çok iyilik yapmış olabilir. Ama bu demek değildir ki yani ben orada evimde köpek istemiyorum. Bana köpeğinle gelme. Gelme. Ama zamanında çok iyiliğini gördüm. Ya da biliyorsun ki pazar günleri ben eşimle, sevgilimle, çocuğumla geçiriyorum. Ya da biliyorsun ki ben pazar günleri dinlenmek istiyorum. Bana pazar günü gel şöyle şöyle yapalım diyorsun. Hayır desem nankör olacağım. İyilikten de anlamıyor ya. Yalnız kalıyor diye çağırdık onu. İyilikten de anlamıyor. Yalnız öyle evde otursun. Ben evde oturmak istiyorum. Ben evde öyle oturmak istiyorum. Gel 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 diyorsun bana. Biliyorsun ki benim pazar günlerim böyle. Biliyorsun ki benim malım kıymetli. Sen zamanında bana dünyaları da yapmış olsan, bu benim arabamın, bu benim bir rujumun, bu benim işte evimdeki bilmem ne çok kıymetli. Benim buna hakkım yok mu? Yani ben sana minnet borcum var diye benim hiçbir sınırım olmasın, hiçbir hakkım olmasın. Evet, zorlanıyorum. Çünkü eziliyorum zaten. Anlatabiliyor muyum? Evet, sana minnet borçluyum. Minnettarım sana ama ne yapayım yani ben de bunun diyetini ödemek için sınırlarımdan taviz mi vereyim? Şimdi böyle bir noktalarda, bu noktalarda kıymetli arkadaşlarım, o sıkıştığınız durumlarda, sıkıştınız ya, çok sıkıştınız, sıkışmayın. Yani sıkışırsanız da hani orada bir vicdan azabı, bir suçluluk duygusu hissediyor olabilirsiniz. Evet, bazen bazı insanlara illaki hayır demeniz lazım. Çünkü birincil olarak işte bu hani oğlundan araba isteyen baba örneğinde, ya baba, yani o erkekler de izliyor biliyorum. Ya baba, yani verirsem bizim evde Asuman'la çok büyük problem olur. Yani vermek isterim, rahat etmenizi isterim ama size daha büyük bir araba kiralayalım falan. Böyle başka çözümler de bulabilirsiniz.
Ha sonra anneniz diyecek ki işte babanıza, belki de babanız istemezdi ama diyeceksin ki babası istemez ama annem istetmiştir <laughs> diyebilirsiniz. Ondan sonra tabii şunları duyacaksınız. İşte gittik de sıkış tepişte işte arabayı vermedi de biz işte gittik de otobüste de böyle rezil olduk da falan filan. Ama burada tabii şu da sorulabilir. Hani o çocuk ona işte babası bağ bağışlamış, oğlu üzümü vermeli mi vermemeli mi? Tabii çok su kaldırır bu mevzular ama siz anladınız burada ne demek istediğimi. Burada mesele şu, ana konumuz şu. Birinden hayır derse kötü hissedeceğini bildiğimiz, yani hayır derse evet evet dedi ama o evette yeterli özgürlük alanı var mı? Ben birinden bir şey istediğimde onun hayır deme özgürlüğü yoksa, var mı yok mu onun hayır deme özgürlüğü? Benim buna saygı duymak benim sorumluluğum. Anlatabiliyor muyum? Kapı karşı komşum. Komşuluk ilişkilerinde. Şimdi komşumla aramın bozulmasını istemiyorum ama komşum benden ne istiyor? Ya diyor senin ütüyü alabilir miyim diyor. Senin ütü diyor, bende de böyle şey var. Ya benim ütü çok açmıyor diyor. Şimdi çocuğun diyor mezuniyetinde giyeceği gömleği ütüleyeceğim diyor. Senin tanklı var ya diyor. Tanklı benim böyle çok güzel ütü. Onu alabilir miyim diyor. Ya da süpürgesi bozulmuş ya da işte fırını bozulmuş vesaire bir şey istiyor sizden. Şimdi biliyorsun versen için burkulacak. Vermesen o ilişki bir daha eskisi gibi olmayacak. Ne yapacağım ben? Yani buralarda aslında benim özgür iradem yok. Hayır demek için yeterince özgür iradem yok. Eğer karşımdaki kişinin özgür iradesi yoksa, yeterince özgür iradesi yoksa ve hayır dediğinde üzerinde de bir sorumluluk, ya onun üzerine bir sorumluluk yıkıyorum ben istediğim anda. O zaman işte bu etik olarak sorunlu bir istek oluyor. O zaman bu hakiki bir istek olmuyor. Benim niyetim ne kadar iyi olursa olsun, evet benim niyetime bağlı ama yakın ilişkilerde karşımdaki kişi açıkça hayır diyemiyorsa da ya bir bakayım diyebilir, bir sorayım diyebilir, bilmiyorum neredeydi, bir bulamıyorum, bir bakayım. Hemen orada anlayıp tamam tamam demem lazım. Çünkü kıvranıyor karşımdaki. Ben bundan zevk alıyor olabilir miyim o kıvranmadan? Kıvrandığını görüyorum. Ya diyor ki anne bilmiyorum ki işte gelebilir miyiz de işte ben de izin alabilir miyim de. Baktım kıvranıyor. Kıvranıyor. Ha ama bir istisna da şu var. Bazı insanlar o kadar istekli görünür ki kendileri de istemediklerinin farkında değillerdir. O başka. O bambaşka bir şey. İşte bu çok katmanlı konularda kafanız karışıyorsa lütfen Mavi Odamıza gelin, bizim YouTube kanalımıza katılın. Orada seviyeler var. Mavi oda var, sarı odalar var. Ondan sonra şey var. Sarı odaların üstünde kırmızı oda, onun üzerinde de gönülden destek seviyeleri var. Katılın arkadaşlar bunlardan bir tanesine. Katılın. Mavi odaya en azından hiçbirine katılamıyorsanız mavi odaya katılın.
Ve böyle katman katman psikoloji öğrenin. Gerçek anlamda psikoloji öğrenin ama. Hani böyle ve nereden hani böyle kafanız karışmıştır, zor bir dönemden geçiyorsunuzdur, nereden başlayacağınızı bilemiyorsunuzdur. Ha, Mavi Oda'da size ben nereden başlayacağınızı, nasıl devam edeceğinizi anlatıyorum. Orada daha sonra canlı yayınlarımız da oluyor. Onlara da gelin, katılın. Eksik bir şey var mı? Şöyle notlarıma bakayım arkadaşlar. Kes yapıştır yapmayacağım. Bütün olarak yayınlayacağım. İnşallah da kamerayı falan ortalamışımdır. Kendime de çok bakamadım. Uzun zamandır da herhalde en son kadınların araba kullanması ile ilgili video çektim, yükledim böyle. Onun dışında yakın zamanda da video yüklemedim. Evet. Şöyle bir özet geçelim. Yani özetle demek istediğim şey, karşı tarafın böyle bir özgürlüğü yoksa, bilgisayardan da notlar almıştım. Bakalım. Evet. Evet, ben bayağı karmaşık notlar almışım ahlak felsefesi açısından ama bunların hepsini buraya sığdıramayız. Belki daha farklı bir yayında, bir canlı yayında işte Kantçı etik, erdem etiği açısından filan da böyle, neyse oralara hiç girmeyelim. Ama biz özetle şunu söyleyelim. Eğer ben biliyorum ki bana karşımdaki kişi hayır diyemez. Bir güç dengesizliği olduğu için, bana duygusal olarak bağımlı olduğu için, hani bir sebepten bana hayır diyemez. Yeterince onda hayır deme özgürlüğü yok. Çünkü bu ilişkiyi bozmayı göze alamaz. Ben ondan iş yerinde daha üstünüm. Komşusuyum, üst katında oturuyorum ya da kapı karşı komşusuyum. Yan duvarlarımız bitişik. Bu ilişkinin bozulmasını istemiyor. Yeterince hayır deme özgürlüğü olmayan insandan bir şey istediğimizde bu ahlaki olarak sorunlu bir davranıştır. Özet olarak bunu söylemek istedim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.